Tatlı programı Dünyanın Tadına Kayseri'den devam ediyoruz. Şimdi de Kayseri'nin,
Yağ mantısı.
Kayseri'de mantı çeşidi bitmez. Mantının başkenti Kayseri.
Evet, aynen öyle. Şimdi mayalı olarak bir mantı çeşitimiz var. Şimdi hamurunu yoğuracağım dilerseniz.
Ne var malzemelerimiz?
Unumuz var, kuru mayamız var, yoğurdumuz var, yumurtamız var, tuzumuz var, süt ve su. Mükemmel bir mantı çıkacak inşallah.
Hadi başlayalım.
Önce unumu alıyorum. Ben bir porsiyon göze alarak yoğuracağım. Yumurtamı kırıyorum. Yoğurdumu alıyorum. Göz kararı kuru mayamı atıyorum. Tuzumu alıyorum. Yine göz kararı süt. Hepsini sonra karıştıracağım şimdi. Başlıyorum.
Daha önce yaptığımız mantıların hamuru sertti. Bunun hamuru?
Evet, bunun hamuru hem yumuşak hem mayalı. Bekledikten sonra da zaten kocaman kabaracaktır. Ama iç harcımız hiç değişmiyor. Et, bol bol et.
Üzerinde sarımsaklı yoğurt var mı?
Tabii ki de sarımsaklı yoğurdumuz da var. Salçalı sosumuz da var. Hamurumuz kıvam aldı. Dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu. Üzerini kapatıp hava almayacak şekilde. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye gönderiyoruz.
Kaç dakika dinlenecek?
Yarım saat kırk dakika dinlenecek hamurumuz. Sonra işlemlere geçeceğiz.
Yaklaşık yarım saat geçti. Hamurumuz mayalandı.
Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi hemen içini doldurup şekil vermeye geçeceğiz. Gördüğünüz gibi. Fısır fısır derler Kayseri'de. Fısır fısır bir hamur olmuş. Aynen şöyle alıyorum. Açma işlemine geçiyorum.
Havasını aldık.
Aynen öyle, havasını aldık. Açmaya geçiyoruz. Mayalanmış hamur her zaman daha kolay açılır. Hiçbir zaman insanın kolunu yormaz.
Bu kolay mantı. Fazla ince açmadık.
Yok, böyle olacak. Hamurumuz kızaracağı için zaten kabaracak.
Özel bir kalıbımız var. Onu da kesiyoruz. Siz de evde tabakla, bardakla kesebilirsiniz.
Evet. Evet, aynen bardakla, tabak, kase.
Şimdi iç harcımız geldi. Siz hazırlamışsınız önceden. Ne var içinde?
İçinde ne var? Hemen sayayım ben size. Az yağlı bir şekilde dana kıymamız var. İri çekim soğanımız var. Karabiberimiz var, toz biberimiz var, reyhanımız var. Mantıyı ayıran özelliğimiz diğer ülke, şehirlerden. Tuzumuz var. Bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Hepsini çiğden koyduk.
Evet evet hepsini çiğden koyduk. Tekrar bir yoğurum, yoğurum yapayım tekrardan şöyle. Şöyle ben önce önüme dizeceğim.
Şimdi bunu buradan aldık.
Bir tane kapattık.
Bir tane kapattık.
Sıkı bastık, bir de şöyle minik bir katladık, kapattık.
Evet. Katladık, kapadık.
Heh, döndürdük.
Döndürdük.
Şunu bir şöyle küçültüp şöyle yap.
Şöyle küçülttük, evet.
Evet. Şu kanadını bastık.
Şu kanadını bastık.
Döndürdük, öbür kanadını da bastık.
Döndürdük. Öbür kanadını da bastık.
Düğüm attık, bastık.
Şöyle bir tane daha bastık. Nasıl?
Süper. İlk denemeye helal olsun.
Hani yapamazdım?
Neyse canım, Kayseri'de yanılır.
<laughs> Şimdi bu şekilde şeklini veriyoruz.
Olabilir öyle. Evet.
Çiçek gibi oluyor.
Aslında çok çeşitlerimiz var ama biz bunu kullanıyoruz genelde. Yarım ay olarak da kullananlar var. Ben onları da size göstereyim isterseniz.
Daha, daha kolayını da gösterin. İzleyicilerimiz deneyecekler evlerinde.
Tabii ki de. <clears throat> Mesela böyle kapatırlar.
Bu da ilk denenler için.
Bu da mesela bu da böyle bir şekil.
Açılmasın içi.
Buraya basarsak bir şey olmaz. Zaten kızarınca kabarıyor, yapışıyor birbirlerine böyle.
Tamam.
Normal evde anneannelerim, benim anneannemin yaptığı şekil aslında budur. Kapatırlar, içine içine koyarlar, böyle de kızartırlar.
Çok güzel.
Ama bizim kullandığımız şekil genelde bu oluyor.
Bir taraftan pişirmeye başlayalım. Kızgın yağın içerisine atıyoruz. Yağın kızgın olması önemli.
Tabii ki de belli bir, ama çok yanarsa da olmaz. Bu sefer dışını pişirir, içi çiğ kalır. Oo.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Pişerken de kabarıyor.
Fokur fokur. Tabii mayalı olduğu için her türlü kabarır.
Oh. Kayseri'nin meşhur yağ mantısı.
Pişene kadar her aşaması böyle kabarır. Ta ki buradan geçene kadar, boğazdan geçene kadar her türlü kabarır o.
Oh. Çevire çevire pişiriyoruz. Mantılarımız çok güzel kızardı. Kızaran mantılarımızı alıyoruz. İlk defa böyle bir mantı görüyorum.
Evet.
Yağ mantısı. Yağda piştiği için sanırım. Kızardığı için.
Evet, yağ mantısı, evet, kızardığı için, mayalı olduğu için.
Bu sosu nasıl hazırladınız?
Sosumuzun içerisinde e, yağda domatesi, domates salçasını kavuruyoruz, biraz döndürüyoruz. Hafif bir su veriyoruz. Tamam, cıvıyor.
Bu kadar. Bu tarifi yayından sonra Instagram'da paylaşacağım. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş.
Elinize sağlık. Siz yaptınız bizimle birlikte.
Sosu olmasa mantı değil.
Değil, evet.
Çiğ börek gibi.
Evet, aynen.
Ama yoğurt ve sosu mantıya dönüştürüyor. Çok güzel olmuş.
Hani bunun üzerine kıyma yerine mesela içine peynir girse kahvaltılık hamur kızartması gayet pişi olur.
Evet. Evet.
Patates olsa yine aynı şekilde börek gibi olur.
Pişinin Kayseri hali.
Evet, her türlü yenir yani.
Mükemmel. Tarifini verdik. İnşallah siz de yapıp denersiniz. Dünyanın Tadı Kayseri'den devam ediyor.